Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah çok iyiyiz. Bugün sizler arkadaşlar anlatmadan önce dün ben domates sosu yaptım. Tek olduğum için çekimi, çünkü oturup kalktığım için arkadaşlar çekim yapamadım, video çekimi yapamadım. Yaptığım soslarımı göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 24 bir kasa domates, bir kasa domatesden 24 şişe sos çıktı arkadaşlar. Yaptım. Allah Rabbim tekrarını güle güle yemeği nasip etsin. Emeksiz yemek olmuyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bugün de arkadaşlar çektiğim, yaptığım domateslerin kabuklarını ben 3 gün güneşte beklettim. Onun kabuklarıyla da domates salçası çıkartacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım arkadaşlar. Çünkü hiçbir şeyini ben atmam. İsraf günahtır. Daha önceki yıllarda da yaptığım gibi canım annem de yapardı. Biz de ondan ne öğrendiysek onu yapıyoruz. Hani MasterChef'te diyorlar ya arkadaşlar, yaratıcılık. Yaratıcılık da işte böyle bir şey arkadaşlar. Her şeyini değerlendireceksin, çöpe atmayacaksın. Yiyeceksin, değerlendireceksin. Günah çünkü hiçbir şey kolay kazanılmıyor. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Böyle elimle arkadaşlar sıktıra sıktıra inşallah Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlayalım. Suyunu sonra arkadaşlar bunun suyunu çıkardıktan sonra arkadaşlar kaynatacağım özleşene kadar, koyulaşana kadar. Sonra da güneşte, biraz da güneşte kalacak. Kurutacağım inşallah. Sonra mis gibi yemeklerine, çorbalarda, kahvaltıda, acı falan ne yaparsanız yapın. Acılı muammara ve her şeyde kullanırsınız arkadaşlar. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin, herkes yesin, herkesin sırtı, karnı, sırtı pak, karnı tok olsun inşallah. Evet arkadaşlar. Ne güzel bir Yaradan bizler için sayısız nimetler sunmuş. Onları da değerlendirelim, kıymetini bilelim, yapalım, yiyelim inşallah. Öyle arkadaşlar, sıktıra sıktıra güzelcek.
Biraz da nezle olmuşum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu işi ben seve seve yapıyorum arkadaşlar. Kendi teknik yöntemimle. Önemli olan zor başarmak. Yine de yapacağım. Tabii ki domates salçası da yapacağım ayrıyetten. Onun tadı başka. Biber salçasının ki başka. Hepsinin yeri başka arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl suyu çıkıyor. Vitamin deposu arkadaşlar kabuğu. Asıl vitamin arkadaşlar domatesin meyvelerin kabuğunda aslında güneş bunu demir vitaminleri, güneşin ışınları bunu o kadar güzel besliyor ki. Bunlar bize lazım arkadaşlar. Onun için fırsatları değerlendirmek lazım. Bu ara son sıkımı yapıyorum arkadaşlar. Sizi sıkmamak için ara ara gösteriyorum. Son sıkımı da yaptıktan sonra domatesimizi ocağa koyacağız, kaynatacağız. İyice koyu bir kıvam alana kadar inşallah. Sonrasında da güneşte kurutacağım inşallah arkadaşlar. Evet. Yapın, kısırlarınıza koyarsınız. Şehriye çorbasına, çorbalarınızda her şey güzel olur. Önemli olan becerip yapmak. Nesilden nesile yıllardır her evin vazgeçilmezi. Çocukluğumuzdan beri biz daha çok yapardık önceden arkadaşlar. Kalabalıktık, büyük evdik. Onun için bunu çok yapardık. Bulgur kaynatırdık.
Annem arkadaşlar nişasta bile çıkartırdı buğdaydan, yapardı. Yapardık da yapardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıkma işimizi bitirdik. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Kaynatmaya başlayacağız şimdi inşallah. Güzelce. Altını ilk önce bir ayarla açalım. Kaynadı mı kısarız altını arkadaşlar. Bakalım. Karıştıra karıştıra böyle güzel arkadaşlar. İnşallah. Kek hamuru kıvamına gelene kadar arkadaşlar pişecek. Ondan sonra tepsiye alacağım. Tepside kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Tuzunu koyacağım en son. Kurumaya başlarken tam öyle suyunu çekecekken iyice arkadaşlar tuzunu atın. Kaya tuzu, salamura tuzu dediğim işte tuzla. İşte yeterince domatesin kendisine göre, salçanın kendisine göre arkadaşlar koyarsınız. Benim bu salçam bir kasa domatesin kabuğundan çıktı arkadaşlar, ona göre. Kaynamaya bıraktık. Başlasın kaynasın. Daha sonra da arkadaşlar menemenlik yapacağım inşallah. Onu paylaşırım sizinle. Daha iş çok, kışa gidene kadar reçel yapacağım. Sonracıma turşu kuracağım arkadaşlar. Turşu da yapacağım. Turşu da çekerim inşallah, gösteririm size. Biber turşusu, kornişon turşusu inşallah yapacağım, inşallah gösteririm sizlerle birlikte paylaşırız. Evet arkadaşlar, domates suyumuz kaynıyor. Ve sonra sonra güzel karıştıra karıştıra arkadaşlar yapacağız. Sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Yapalım ki özene özene güzel güzel afiyetle yeriz sevdiklerimizle birlikte inşallah. Misler gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ya Yaradan kabuğunun da bir yeri var. Her şeyin özünün de kabuğun da sonunda arkadaşlar atar mıyım çöpe? Onu da götürdüm. Çiçeklerimin köküne, zeytin ağacımın köküne koydum arkadaşlar. Hiçbir şeyi atmam kolay kolay.
Kaynıyor güzel güzel. Daha da özleşecek. Fokur fokur kaynıyor. Maşallah. Ellerine sağlık. Daha da kaynayacak. Bekliyorum arkadaş böyle başında. Kıvamında olması için. Dibine tutup yanmaması için arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, salçanızı serdikten sonra suyunu tam çektiği andan itibaren tuzunu koyun. Yoksa salçanız bozulur. Sulu sulu koymayın. Terledim, camı kapattım. Ocak sönüyor çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salçamız kıvamına geldi. Ben yavaş yavaş tepsimizin içine boca ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Görün arkadaşlar, bir oradan bu açıdan bakın. Evet. Misler gibi oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet. Evet arkadaşlar. Salçamız kurumaya hazır. Soğuduktan sonra güneşe vereceğim inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir çayı hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bir çay demleyeyim, yorgunluk çayı kendime. Evet arkadaşlar, dün de bugün de <laughs> yorucu bir gündü ama değdi. Emeğime, ellerime sağlık arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videom daha sonuna geldim. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çayımızı demleyelim.